Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Huion marka grafik tableti tanıtmak istiyorum. Aslında bunu tanıtmamdaki amaç öğretmen arkadaşlarıma yardımcı olabilmek. Ben de aslında bunu yeni aldım fakat tereddütlerim var idi. Malumunuz uzaktan eğitim sürecinde kullanabileceğimiz aparatlar şu an bizler için çok çok kıymetli. İsterseniz bir bakalım. Bunu Trendyol'dan aldım. Fiyatı da gayet uygun. Şimdi açtığımızda tabii daha önceden açtım, kullandım, baktım. Öncelikle modelimiz 420 modeli. Çok basit bir kullanım var arkadaşlar. Zaten buradan bir kalemimiz çıkıyor. Grafik tabletimiz. Şurada uçlarımız çıkıyor. Gördüğünüz gibi kalemin uç kısmı değiştirilebiliyor. Belli zaman sonra yıpranacak bu. Daha sonra değişiklik için bunları kullanabilirsiniz. Ve bir de USB kablomuz var. Bunu takacağız. İçerisinden tabii pil gelmiyor. Pili ben koymuştum. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Bir bakalım. Öncelikle kutumuzu bir kenara koyalım. Evet. Bakın yan tarafında zaten USB'nin gireceği bir alan var. Bakıyorum başka herhangi bir şey yok. Bunu şu ince kısmı buraya takıyorsunuz. Evet, dikkatli takmakta fayda var. Bir kere takıp daha sonra çıkarmanıza gerek yok. Bunu da bilgisayarımızın USB kısmına takıyoruz. Ve kalemimiz. Kalemimiz içerisinde şöyle çevirmemiz gerekiyor. Pil kısmı var burada. Tabii pili takacağız. Bakın ince bir pilimiz. Taktık. Şu şekilde. Bunu tanıtan arkadaşlar da olmuş. Bu kalemin daha sonra şu kısmının yıprandığını söylüyorlar. Çok fazla oynamamakta fayda var. Kalem ne zaman aktif hale geliyor? Şu arkadaki düğmeye bastığınızda kalem aktif halde. Evet bakın şuradaki ışığım yandı. Demin tam oturmamıştı. Yandı ve bilgisayarımdan da ses geldi. Artık grafik tabletimi kullanabilirim. Şimdi birkaç uygulama gösterelim nasıl yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarıma Tabletim, grafik tabletim bağlı durumda. Bakın burada mouse olarak kullanabiliyorum. Başta zorlanacaksınız. Burada yapmanız gereken şey kaleminizi değdirmeyin arkadaşlar. Bunu bir mouse gibi düşünün ve elinizin şu kısmını gezdirin bakın burada. Bu yüzeyde. Yüzeyde gezdiriyorum. Şu an ekrana bakın. Yüzeyde gezdiriyorum elimi ve bakın aynı mouse gibi ne yapabiliyorum? Kullanabiliyorum. Şimdi öğretmen arkadaşlarımız ya da her kim kullanacaksa ne yapabilirler? Akıllı tahta programları var. Onları açıp orada yazabilirler. Ya da bunun için bir kalem uygulaması var. Fatih Kalem diye. Başka uygulamalar da var. Bakın EBA.gov.tr'de bunu direkt Google'a yazdığınızda Fatih Kalem indir dediğinizde zaten çıkacaktır. Buradan bu arada şunu geçtim. Direkt kendisi programını kuruyor tabletin. Ekstra bir program indirmenize gerek yok. Ama eğer bilgisayarınız öyle bir şeye ihtiyaç duyarsa gelen kılavuzda da zaten hangi siteden indireceğinizi gösteriyor. Kendi sitesinden, Huion'dan indiriyorsunuz. Fatih Kalem'i tıklayalım arkadaşlar. Bakın burada bunu şu an şu yukarıdakini tıkladığınızda bir mouse olarak, burada kalemi seçtiğinizde istediğiniz kalemi seçebiliyorsunuz. Şu silgi olarak kullanılıyor. Burada da şekiller var. Bakın burada seçtim herhangi bir kalem. Şu an masa üstüme yazı yazabilirim. Örneğin bakın burada ne yapabiliyorum? Yazı yazabiliyorum. Bunu buradan kalınlaştırabilirsiniz bir tık. Önce bir silelim isterseniz. Başta zorlanacaksınız. Fakat sonrasında hakikaten çok büyük bir kolaylık sağlıyor. İstediğiniz kalemi buradan seçebiliyoruz yine. Geldim. Evet. Buradan bakın Türkçe konu anlatımı. Yani bakın burada yazımı yazabildim. Bunun dışında tabii ki de PDF'leriniz vardır. Onlar üzerinden de konu anlatımı yapabilirsiniz. Örneğin onu da gösterelim. Örneğin bende ne var burada? Bir tane. Şurada cümlenin ögeleriyle ilgili bir etkinliğim var. Bunu açayım. Bakın bu arada burası açıkken mouse gibi kullanmayacaksınız. Kalemi aktif hale getireceksiniz. Buradan kalemi aktif hale, başta ben de çok zorlandım ama sonrasında bir yarım saatlik çalışmayla çok rahat bir şekilde ne yapabiliyoruz? Öğreniyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Gayet işinizi görür. Piyasada 700-800 liralara grafik tabletler var. Ben bunu 270 TL'ye Trendyol'dan aldım. Bence iş görür. Şimdi beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın örneğin öğrenciye ders anlatıyorum. Burada işte cümlenin ögesini buradan bunu çiziyorum. Ondan sonra burayı işte ayırabiliyorum. Buradan istediğim yazıyı yazabiliyorum. Cümlenin ögeleri.
Şu an tabii elimde telefon tuttuğum için biraz zor oluyor. Yani burada dersi anlatımınızı bu şekilde de yapabilirsiniz. Özne, yüklem, tümleç ya da matematik öğretmeni arkadaşlarım başka şekilde de işte onlar işlem çok fazla yapıyor. Bakın açtım. Hemen oluştur. Buradan kalemimi seçtim. Evet. Buradan herhangi yine kalemimi seçeyim. Şuradan. Örneğin x kare eksi y kare eşittir 36 x eksi y. Bakın çok hızlı yazabiliyorum arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü mouse kullanmak çok zor. Yazı yazmakta çok zorlanıyorsunuz. Fakat bu grafik tablet hakikaten verilen parayı hak ediyor. Herkese tavsiye ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.